Evet kıymetli arkadaşlarım, Yılmaz Demir ÖZÇELİK Komando Astsubayı bugün de böyle karşınıza, takım elbiseyle karşınızda. yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi iki saat on dörtte Tekirdağ'daki tarihi ve çok önemli basın açıklamamıza bütün silah arkadaşlarımızı, ailelerini, yakınlarını ve çevre illerdeki bütün arkadaşlarımızı mutlaka mutlaka önemli açıklamalarımıza, önemli pankartlarımızla, önemli maskelerimizle yapacağımız bu tarihi basın açıklamamıza, işaret fişeğimize mutlaka bekliyoruz. Ee, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emekçilerinin sadece yarbay ve üstü subaylar olmadığını, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde astsubayların, uzman çavuşların, malullerin, resenlerin, sözleşmeli er evlatlarımızın da olduğunu, göreve başlangıç derece sözlerinin on yıllarca söz verildiğini, bin üç yüz on altı gün önce e, göreve başlangıç derecelerimizle ilgili hayırlı olsun dendiğini, tutulmadığını, tazminatın sadece yarbay ve üstü subaylara layık görüldüğünü, gözlerini de kaybetse, elini, kolunu, bedenini de, ayağını da kaybetse, e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin onurlu mensuplarının neden seslerinin duyulmadığını e, ve lisans düzeyinde eğitim haklarımızı, uzman çavuş kardeşlerimize kadro dahil sorunlarımızı o gün çarpıcı ifadelerle ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Şentop'un kalesi, yeri, makamı olan yerde kendisine de, Genelkurmay'a da, Milli Savunma'ya da, Bakanlığına da, hükümete de, muhalefete de hukuk içerisinde bizler e, sorunlarımızı e, hakaret ederek, kaba dil kullanarak değil, Yunus Emre'nin tevazuyla gelsin kimde erlik varsa anlayışı ile ve hukuk içerisinde o gün bütün basın yanımızda olacak şekilde e, haykırmaya devam edeceğiz. İşaret fişeğimizi oradan gene Türkiye'nin birçok ilinde sırayla basın açıklaması yapacak şekilde ve akabinde Genelkurmay Nizamiyesi'nde seslerimizi siz silah arkadaşlarımızla birlikte haykıracak şekilde dile getireceğiz. Evet, bugün karşınızda bu şekilde takım elbiseyle karşınızdayım. Çünkü önümüzdeki süreçte bazı televizyon kanalları, bazı gazeteler, bir önceki Genelkurmay e, İstihbarat Daire Başkanımız dahil bazı siyasilerden önemli kişilerle görüşmenin e, yollarını arayacağız. Bu hafta, önümüzdeki hafta ve ondan sonraki haftada yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi iki saat on dörtte Tekirdağ'da bütün silah arkadaşlarımızı bekliyoruz. Sevgiyle kalınız. Bizleri yalnız bırakmayın.